Arkadaşlar TOGG'u şarja nasıl takacağız? Ee, takmadan önce ne yapmamız gerekiyor? Şimdi size onu göstereceğim. Yani sorun yaşamamanız için. Aksesuar modunda olacak arkadaşlar. Aksesuar modunu kapatırsanız e, sorun yaşarsınız. Şuradan da şarj diyorum. Zaten kilit açık. Şimdi gidip direkt takacağım yani. Evet arkadaşlar, şarjı şimdi başlattım. Tam seksen dakika sürdü. Ee, neyden kaynaklandığını bilmiyorum. Biraz yavaş şarj oldu. Şu an yüzde yüz. Arkadaşlar şarjı doldurduk. sekiz yüz kırk T L yuvarladım yukarıya doğru. Toplam seksen dakika sürdü. sekiz yüz kırk T L'ye depomuzu fullledik. Yani yüzde seksen yedi şarj aldık. Ee, yani ben kullanımımda dört yüz dört yüz elli kilometre arası gidiyorum arkadaşlar. Yani iki iki buçuk T L arasında yakıt görünüyor arkadaşlar. Ee, evden doldurursanız, bu benim dışarıda doldurduğum, daha ucuza mal edebilirsiniz diye düşünüyorum.